Aklındaki kişi sizin hakkınızda neler düşünüyor, buna bir bakalım istiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım aklınızdaki kişi sizin hakkınızda neler düşünüyor. İlk önce psikoloji kartlarımla, sonra Katina'yla, sonra melek kartlarımızla, tarotumuzla ve 3 tane ayrı kartlarım var. Çok güzel. Onlarla da destek alacağım. Hızlı hızlı hemen anlatıyorum arkadaşlar. İlk önce şöyle psikolojik durumuna bir bakmak istiyorum aklınızdaki kişinin. Sonuç diyelim. Aa, çok güzel geldi. En üsttekini de almak istedim. Jübile. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Aklınızdaki kişi öncesinde sizinle alakalı gerçekten kendi yaşadığı psikolojik sorunları, kendi ailevi sorunları, kendi özel sorunlarından dolayı aklınızdaki kişi maalesef geçmişi geçmişte bırakamadığı için, bir şeyleri hayatından çıkarıp bitiremediği için sizinle size adapte olamayıp şu kartımı bana verebilir misin sana zahmet? <laughs> Yere düştü, kusura bakma ablacığım. Şimdi ikilemde kaldığını, sizinle başka birisi arasında ikilemde kaldığını ya da sizinle seçimleri arasında ikilemde kaldığını. Bakın az önce seçtiğim kart yere düştü masadan. Diyor ki ben karanlıktayım, bir boşluktayım ve bu karanlıktan, bu boşluktan senin sayende çıkıyorum. Ve aynı zamanda bu kişinin kendi aklının ve zihninin ona oyun oynadığını, onu manipüle ettiğini, akıl oyunlarıyla, yani iblis etkisi görüyorsunuz, kendi elleri haricinde başka eller de var. Akıl oyunları, yani vesveseler, iblisin onda yarattığı kafa karışıklıkları. Her zaman diyorum ki kendi kendinize konuşmaya başladığınızda ve çok aşırı derecede negatif düşüncelere daldığınızda yer değişikliği yapın. Ya kalkın dışarıya çıkın, balkona çıkın, ya bir camdan dışarı bakın. Yatıyorsanız kalkın bir fincan, bir bitki çayı yapın kendinize. Kahve çay da önermek istemiyorum. En güzeli bir bitki çayı. Ve yer değişikliği ve başka şeylere kendini odakladığınızda bu değişecektir. Bu durumdan çıkacaksınızdır. Bunu düzenli olarak her gün yaptığınızda zaten bu durumdan tamamen çıkacaksınızdır. Bu aynı zamanda sizin düşünce bağımlılıklarından kurtulmanıza da vesile olacaktır arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Ve içinizdeki o eril ya da dişil enerjiyi fazlasıyla çalıştıracağınızı düşünüyorum. Şimdi burada aklınızdaki kişi bunları daha yeni yeni yapıyor kendisinde arkadaşlar. Kapatayım. Şimdi arkadaşlar kusura bakmayın, telefon acil olduğu için baktım, durdurdum videoyu. Sizinle tamamlamak isteyen bir kişi ve sizinle çok iyi anlaştığını, çok güzel kafalarınızın uyuştuğunu, onun psikolojisine çok iyi geldiğinizi, onun ruhuna çok iyi geldiğinizi ve bu konuda size meleklerin yardım ettiğini, bu kişinin sizi aslında gerçekten ruhen çok istediğini hayatta ve sizinle kendini hayatın akışına bırakmak istediğini, bu kişi şu anda özgürleşemediği bir ortamdaysa buradan özgürleşeceğini, hatta vade vermiş mi arkadaşlar?
Burada ne yazıyor vade olarak? Şimdi burada 5 rakamı var. 5 rakamı bu 5 gün içerisinde ya da ayın 5'i, 15'i, 25'i gibi bu kişi özgürleşebilir arkadaşlar. Ve geldik şöyle bir kısmına, farkındalık ve uyanış. Bu kaynak. Kaynak neydi? Rabbimiz. Onun güzel enerjisiyle bizim bütünleşmemiz, ruhen geldiğimiz yeri hatırlamamız ve kaynağımızla barışık olmamız ve bilinçlenmemiz. Bu da meleklerin bize yardım etmesine vesile olan tek şeydir. Bu kişiyle aranızda ruh ikizi bağlantısı var. Sıra geldi Katina'ya arkadaşlar. Hemen Katina'dan da alalım istiyorum. İyileşme olacak. Bu kişiyi hayatınızda istiyorsanız, ondan bir çocuğunuz olsun ya da mutlu olun istiyorsanız, bu kişiyle ileride ailevi sorunlarını aştığında, ki hayatında evli olabilir, başkası olmuş olabilir size ilk geldiğinde, hedefinde zaten sizinle evlilik düşündüğünü görüyorum burada. Ama şu anda bunun önünde bir süreç var. Bu kişi ilişkisinin, sizinle olan ilişkisini otokontrolünü elinde de tutmak isteyen bir kişi. Hedefinde siz varsınız ama şöyle söyleyeyim, hem maddi hem manevi hedefinizde ilerleyeceksiniz bu kişiyle arkadaşlar. Evet, meleklerimiz. Bakalım meleklerimiz ilişkinizle alakalı ama ilk önce bir klasik tarottan almak istiyorum. Sonra meleklerimizin desteğine bakalım. İlk önce bir klasik tarottan alalım. Yakın geleceğiniz diyelim. Aranızda neler olur diyelim. Yakın gelecekte neler yaşarsınız? Hadi bakalım. Burada diyorsunuz ki benim gönlümü kırdı, yıktı, virane etti. Erkek ol, bayan ol karşımdaki arkadaşım. Buradaki cinsiyete takılma, fark etmez. Beni erkek de dinliyor, bayan arkadaşlarım da dinliyor, evliler de dinliyor. Kendinize uyumlandığınız gibi alın ilişkinizi. Evliyseniz evliliğinize göre uyumlanın. Şimdi diyorsunuz ki benim kalbimi kırdı, yıktı, beni virane etti, bana hak ettiğim değeri göstermedi, elini taşın altına koymadı. Sürekli beni kırdı, üzdü, sürekli tartıştık, git gelli bir ilişki yaşadık. Ama aranızdaki dengeleri sağlayacaksınız bu kişiyle arkadaşlar. Bu kişi kendi işini yapan, ticaretle uğraşan birisi olabilir. Kötü enerjilere maruz kalmış olabilir. Bunlardan kurtuluyor. İkilemde kaldığı konular vardı diyor. Bu ikilemde kaldığı konulardan bakın dostluklar kartımız yine gelmiş. Bu kişi ikilemde kaldığı konulardan arınıyor ve şifalanıyor. Sizinle ilgili de netleşecek olarak gözüküyor burada arkadaşlar.
Ve aynı zamanda da gerçekten az önce kaynak kartı gelmişti. Bakın bu kaynak kartıyla benim nazarımda bu kart eş değerde bir karttır. Şöyle ikisini de gösteriyorum. Kaynağınla barışmak, ışıkla, geldiğin yerle bağ kurmak anlamındadır. Bir insan geldiği yeri unutmazsa melekler ona her zaman destek verir, her zaman yardım ederler ve hiçbir zaman bu kişi sıkıntı yaşamaz. Her zaman problem olur, sıkıntı olursa da sonu bakın dileğiniz gerçekleşti. Çünkü yardım edilir. Bakın halloldu. Bunu halloldu bil. Yeter ki inanın, yeter ki güvenin diyor. Peki aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Sizinle hayatın akışında kalmak istiyor dedi. 3'e tamamlayacağım ve sizin istediğiniz gibi her şey olacak dedi. Siz sessiz kalın. Bu kişi sizin için gerekenleri yapacak. Siz sadece sessiz kalın ve duanızı edin. Yine geldi aynı kart. İlahiyle bağlantınızı kesmeyin. Bu ilişki zaten evren ve sistem tarafından onaylanmış bir ilişki. Sadece başı sorunlu ve problemli. Ve sizinle konuşacak. Bütün her şeyi zaten anlatacak, söyleyecek. Kalbinizin sesi de bunun böyle olacağını zaten biliyordu diyor. Birbirinizi affedeceksiniz. Ve yolunuz açılıyor. Ondan sonra değişim geliyor ilişkinize. Sonrasında ne oluyor? Çocuğunuz da olabilir bu arada arkadaşlar. Ve birbirinizle bir hedef belirleyeceksiniz. Bakın sabır kartı geldi. Ben sabır kelimesini sevmiyorum. Zamanı biraz bırakırsanız aşk ve güzellik sizinle. Kesinlikle evlilik. Bakın en alttaki kartımız başarı, başardın. Onun arkasındaki bırakın biz melekler size yardım ediyoruz diyor ki zaten baştan beri söylüyorum. Evlilik ve aşk. Yani bu kişiyle mutluluğu yakalarsınız arkadaşlar. Evren ve sistem de size böyle bir hikaye çıkardı melek kartlarımızla. Bir de şu değerli kartlarımdan da almak istiyorum arkadaşlar. Bu arada benim TikTok'ta sadece Mikail Tarot 35.5. Bunun dışında yedek sayfam yoktur. Snapchat hesabım yoktur. Instagram mikail.tarot, YouTube Mikail Tarot 35. Şimdi alıyorum. 3 tane aldım. Okuyorum arkadaşlar. Yas, karamsarlık ve gizlenme yaşadı bu kişi. Omuzlarında yükler vardı, ailevi yükleri vardı. Sizinle birlikte iş hayatında değişim, parasal kazanç, düğün, evlilik gibi konular gündeme gelecek bu kişinin hayatında. Size karşı dürüstlüğü ya da arkanızdan iş çevirdi mi? Bunlara da bakmak istiyorum. Hata yaptı, bedel ödedi, tuzağa düştü, bilerek ve isteyerek de hatada bulundu size karşı diyor. Aldattı ya da üçlü ilişki yaşattı diyor kartlarımız. Sonra bunlar ortaya çıktı. Bazı şeyler gündem oldu hayatınızda. Ve hemen buradaki kartlarımdan da almak istiyorum. Aranızda neler olacak? Sonsuz sevgi, masum aşk, yeni eve taşınma, seyahat.
Ve değişim geldi arkadaşlar. Baştan beri benim anlattıklarımı bu kartlarla da teyit ettik ve okuduk Allah'ın izniyle. Bu akşam canlı yayınımız var Instagram'da. Evet, sizleri de oraya bekliyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. Beğeni ve yorum yapan herkese hediyemdir. Sizleri gerçekten seviyorum.